Bu otomobili kullanabilmeniz için 16 yaşında olmanız yeterli. Evet arkadaşlar, Bursa'nın İnegöl ilçesinde 6 sanayicinin bir araya gelerek oluşturduğu elektrikli otomobil projesi Amperino'nun yeni tasarımı ortaya çıktı. 3 kişilik ilk elektrikli mikro otomobil olarak adlandırılan tasarım şirketin yönetim kurulu başkanı Yakup Cansever tarafından paylaşıldı. Amperino'nun 150 kilometre yol gidebileceğini belirten Yakup Cansever, seri üretime 2025 yılında başlanacak otomobili A2 ehliyeti ile 16 yaşındaki gençlerin kullanabileceğini söyledi. Amperino'ya destek. Amperino heyeti Ankara'da Sanayi ve Teknoloji Bakanı Varank'ı ziyaret edip projenin son aşamasını aktardılar. Bakan Varank da Amperino'ya destek vereceklerini bildirdi. Gemlik'te üretilen yerli ve milli otomobil Togg'un ardından İnegöl'de yürütülen elektrikli otomobil projesi Amperino ayrı bir heyecan yarattı. L2 sınıfı olarak bilinen elektrikli aracın en üst sınıfı ve şu an halihazırda kullanılan M sınıfı binek araçların bir alt sınıfı olan Amperino'nun A2 ehliyeti ile 16 yaşında gençlerin de kullanabileceği bir segment olduğunu anlatan Cansever sözlerini şöyle noktaladı. 90 km maksimum hıza ve 150 km menzile sahip olacak olan aracımız otoyola çıkabiliyor. Bilim tasarımı sektörde 23 yıl tecrübesi olan Sedat Öztürk tarafından yapıldı. Yazılımı ise tamamen Amperino firmasının Bilişim Vadisi ve İnegöl ofisinde gerçekleştirilmekte. 3 kişilik araç konsepti rakiplerine kıyasla daha geniş bir kitleye hitap etmekte. Biz şu an 2 kişilik bir aracın içine, yani o hacmin içine ince mühendislik hesaplarıyla 3. kişiyi sığdırıp bir kişilik daha yer kazandırdık. Biz şehirler arası araç yapmıyoruz. Amperino'yu şehirler içi ulaşım için yapıyoruz. Artık işletmeler şunlara bakacaklar. Ne kadar elektrik kullanıyorsunuz? Bunun ne kadarını yenilenebilir enerjiden elde ediyorsunuz? Yoksa ihracat yapamayacaklar veya ürettiklerini çok zor satacaklar. Şahsi karbon ayak izi dahi takip edebilecek böyle günler çok uzak değil. Eğer bu önlemleri almazsak 20-30 yıl sonra dünya yaşanmaz hale gelecek maalesef. Aslında projenin bir amacı da bu. Aracın gövdesini keten esaslı biyofiber malzemeden üretmeyi planlıyoruz. Bu sayede araç ekonomik ömrünü doldurduğunda birçok parçası doğaya yeniden kazandırabilecek. Zaten böyle bir aracı elektrik yapmanız çok kıymetli. Evet arkadaşlar, siz Amperino'yu nasıl buldunuz? Görsel olarak yeterli mi? Bence yeterli. Kilometre olarak da şehir içi gerçekten 150 kilometre menzile sahip olması da ideal diye düşünüyorum. Arkadaşlar tabii ki bunu zaman gösterecek. 2025'te seri olarak üretime başlayacağını da bildirmişler. Bize de inşallah almak nasip olur. Yerli ve milli olan her şeye destek vermeliyiz diye düşünüyorum. Görelim zaman neyi gösterecek. Sizler hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı izlemeyi ve beğenmeyi ihmal etmeyin. Bizleri daha güzel videolar için teşvik edecektir. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Yepyeni daha güzel videolarda görüşmek üzere.